Kanalımdan herkese selamlar. Bugün tam kıvamında güzel bir aşure tarifimiz var. Artık aşure yapmayı gözünüzde büyütmeyin. Bu tarifle fazla uğraşmadan çabucak hazırlıyoruz. Hiç bilmeyenler dahi kolayca yapabilir. Hadi buyurun başlayalım. Tarifimizde kullanmak için iki buçuk su bardağı aşurelik buğdayı tertemiz bir şekilde yıkayalım. Ben Maraş tipi aşurelik buğday kullanıyorum. Yani Maraş dövmesi diye geçiyor. Bu şekilde daha küçük olur. İri boyutta olmuyor ve kıvamı çok daha güzel oluyor. Daha çabuk pişiyor. Yıkadığım aşurelik buğdayı düdüklü tenceremize alıyorum. Buğdayların üzerine de bolca su koyuyoruz. Suyunu ne kadar çok koyarsanız dibine yanma ihtimali o kadar az olur. Çünkü aşurelik buğday çok çabuk şişer ve dibine çabuk tutar. Şöyle gördüğünüz gibi tenceremin yarısını geçecek kadar su dolduruyorum. Düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum ve ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra otuz dakika boyunca pişiriyoruz. Bakın otuz dakikanın sonunda harika bir şekilde pişti. E, suyunu bol koyduğumuz için de hiçbir şekilde dibine yanma olmuyor. Kıvamını da görüyorsunuz. Zaten bu su az gelecektir. Biraz daha su ilavesi yapacağım içerisine. E, düdüklü tencereden başka bir tencereye aktardım. Daha iyi görebilmeniz için. Aşurelik malzemelerimizi de bu şekilde hazırladım. E, haşlanmış kuru fasulye ve haşlanmış nohut, e, kuru üzüm, kuş üzümü, e, fındık, fıstık ve ceviz, biraz da şeker kullanacağız. Tabii ki daha farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. İlk önce kuru üzümü yıkayarak tencerenin içerisine ekliyorum. Çünkü kuru üzümün biraz içerisinde şişmesi gerekiyor. Daha sonra kuş üzümünü yıkayarak ekledim. Haşlanmış nohut, haşlanmış kuru fasulye ekleyelim. Hepsinden birer kase olacak şekilde ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi suyu biraz az geliyor. Birazcık daha kaynar su ilave ettim içerisine. Ve doğradığım ve yıkadığım kayısıları da içerisine ekliyorum. Pişirirken de sürekli bu şekilde karıştıralım ki dibine tutmasın. Daha sonra içerisine fıstıkları, fındıkları ve şekerini ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi zaten e, aşuremiz kaynıyor şu anda.
Şeker miktarını da ben dört su bardağı olarak koydum. Tabii ki siz miktarını arttırabilirsiniz ya da e, daha az koyabilirsiniz. Çünkü damak tadına göre değişiklik gösterebilir. Bu şekilde ara ara karıştırarak içindeki kayısılar ve kuru üzüm iyice şişene kadar, yumuşayana kadar aşuremizi pişiriyoruz. Benim tencerem biraz küçük gibi geldi ama daha sonrasında tenceremi değiştireceğim tabii ki. E, bu şekilde karıştırmak biraz zor oluyor açıkçası. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Harika bir kıvamı ve rengi oldu. E, bu aşamada cevizlerini içerisine eklemiyoruz arkadaşlar. Cevizlerini en üstüne e, servis yapacağımız zaman ekliyoruz. Çünkü cevizi erken koyarsanız aşurenizin rengi kararır. E, o da çok güzel olmuyor açıkçası. Böyle beyaz bir aşure yapmak istiyorsanız içerisine ceviz eklemeyin. Hatta içine e, limon kabuğu, portakal kabuğu veya badem de koyabilirsiniz. Kuru incir de koyabilirsiniz. Tabii ki sevdiğiniz e, kuru yemişleri ekleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben tenceremi değiştirdim. Daha büyük bir tencereye geçiş yaptım. Malzemelerini koyduktan sonra kısık ateşte on dakika boyunca pişirdik. Kıvamı gerçekten harika oldu. Evet, aşurelerimizi dağıtmak için bu şekilde kaselere koydum. Şöyle üzerini süslemek için de birazcık ceviz. Cevizi içerisine koymamıştım bildiğiniz gibi. En üstüne koyuyoruz ki aşurelerimiz böyle beyaz olsun. E, rengi kararmasın. E, ceviz gerçekten arkadaşlar rengini karartıyor. Eğer beyaz bir aşure olsun istiyorsanız eklemeyin. Tabii ki aşure denilince olmazsa olmazımız tarçın. Şöyle üzerine birazcık da tarçın serpiyorum. Bence aşurenin olmazsa olmazıdır. E, tabii ki sevmiyorsanız hiç koymayın. Ben aşureyi hazırlarken çok sulu kıvamlı yapmadım. Biraz koyu kıvamlı hazırladım. E, böyle özlü bir aşure yaptık. E, buğdayını güzel pişirirseniz kıvamı böyle güzel oluyor. Evet, aşurelerimiz hazırdır. Tam ölçüde, tam kıvamında nefis bir aşure yaptık bugün. Yiyenlere afiyet, bal şeker olsun. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı, beğenmeyi ve küçücük bir yorum bırakmayı unutmayalım lütfen. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.